Hayırlı günler. Şöyle alayım.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bolu'yu ziyaret etti. AK Parti Bolu İl Başkanlığı önünde AK Parti Bolu Belediye Başkan Adayı Muhammed Emin Demirkol ve AK Parti İl Başkanı Suat Güner ile partililer ve sağlık personeli tarafından karşılandı. Bakan Koca, cadde üzerinde esnaf ziyareti yaptı. Ziyaretin ardından Yıldırım Beyazıt Camii'nde ikindi namazını kıldı.
İşlerimiz nasıl?
Allah'ımıza şükür.
İnşaat. Tamam, siz de çekin, alın. Evet.
Benim için bir lütuftu. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah, Allah'a emanet.
Namaz sonrası İzzet Baysal Caddesi üzerinde esnaf ziyareti gerçekleştiren Koca, İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi'nde basın açıklaması yaptı.
Biraz oluyor.
Oluyor ister istemez yani.
Hayırlı işler.
<laughs> Sağ olun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun Sayın Bakanım.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyi misiniz?
İyi, siz de iyisiniz efendim.
İşlerimiz nasıl?
Allah'a şükür yolunda diyelim.
Koca, yapımı devam eden fizik tedavi hastanesine dair bilgi verdi.
Bildiğiniz gibi Bolu'da bir eğitim araştırma hastanemiz var. Üniversite hastanemiz. 340 yataklı bir hastanemiz. Ama giderek eskidiğini de biliyoruz. Ve Bolu'nun ihtiyaçlarının da daha da arttığını biliyoruz. Bu çerçevede inşaatı devam eden 250 yataklı fizik tedavi hastanemiz şu an %30 seviyesinde.
Koca, Bolu'ya iki yeni hastane müjdesi verdi.
Bir diğer hastanemiz ise Kadın Doğum Çocuk Hastanesi. Bununla ilgili de haftaya ayın 20'sinde, yani haftaya bugün çarşamba günü ihalesi yapılmış olacak. 47 bin metrekare kapalı alanlı Kadın Doğum Çocuk Hastanesi. Bunun dışında özellikle bizim Bolu'da ihtiyaç olarak gördüğümüz talebin artmasıyla birlikte yatak kapasitesini daha da arttırmamız gerektiğini biliyoruz. Bu çerçevede eski devlet hastanesinin olduğu yere 150 yataklı ruh sinir hastanesi ile birlikte ilave 600 yataklı şehir hastanesi konseptinde bir hastane çalışmamız var. Dolayısıyla o durumda 1000 yatağın üzerinde olabilecek eğitim araştırma hastanesi fonksiyonuyla hizmet verecek bir hastaneye sahip olmuş olacağız. Bunu geciktirmeden hızla yapmak istiyoruz. Kadın Doğum Hastanesi'nin zaten ihalesi haftaya aynı kampüste dediğim şekilde 600 yataklı ilave hastaneyi planladık.
Bakan Koca'nın Bolu programı basın açıklamasıyla sona erdi.
Hemen gelin. Allah'a emanet. Çok selam söyleyin.